Merhaba, Haziran ayında yıllık enflasyon beklentilerin altında bir seyirle yüzde yetmiş beş virgül kırk beşten yüzde yetmiş bir virgül altmışa geriledi. Mevsimsellikten arındırdığımız göstergeler enflasyonun ana eğilimindeki iyileşmenin Haziran ayıyla başladığına işaret etti. Mevcut projeksiyonumuz yıl sonunda enflasyonun yüzde kırk dört buçuk seviyelerinde olacağını yansıtıyor. Merkez Bankası Başkanı Karahan Reuters'a yaptığı açıklamasında oynaklığın yüksek seyrettiği bu dönemde sadece Haziran verisiyle çıkarım yapmanın doğru olmadığını, henüz kat edilecek yol olduğunu ve sıkılığı koruyarak verilerin ve beklentilerin dezenflasyon patikası doğrultusunda oluşmasını bekleyeceklerini belirtti. Haziran ayı P P K toplantısının özetlerinde talebin enflasyon raporunda öngörülen ölçüde yavaşlamıyor olabileceği değerlendirmesi dikkat çekti. Haziran ayında dış ticaret açığı yıllık bir virgül bir milyar dolarlık yükselişle altı virgül dört milyar dolar oldu. Tüketim malı ithalatının önceki aylara kıyasla hız kaybı dış denge açısından olumluydu. İstanbul Sanayi Odası imalat P M I aylık sıfır virgül beş puan gerileyerek kırk yedi virgül dokuz oldu. P M I da Haziran ayı için üretimde yavaşlama sinyali veren diğer bir başka anket bazlı gösterge oldu. Haftaya sert satışla başlayan Borsa İstanbul salı gününden itibaren kayıplarını telafi etti. Bankacılık endeksi BIST yüzün yönü için belirleyici endeks oldu. Haziran ayının son haftasında net uluslararası rezervler haftalık beş virgül dört milyar dolar gerileyerek otuz dokuz virgül üç milyar dolar oldu. Aynı dönemde hisse senedi, tahvil ve Eurobond piyasasından sıfır virgül beş milyar dolar çıkış yaşandı. Geçtiğimiz pazar günü Fransa'da yapılan seçimin ilk turunda aşırı sağcı partilerin kurduğu ittifak en fazla oyu aldı. Perşembe günü İngiltere'de gerçekleşen erken seçim sonuçlarına göre İşçi Partisi mecliste çoğunluğu elde etti. Fransa ve İngiltere'de seçim sonuçları beklentiler dahilinde olduğu için belirgin bir piyasa tepkisi olmadı. Haziran ayındaki F O M C toplantısının tutanakları enflasyonda yukarı yönlü risklere, istihdam piyasasında ise aşağı yönlü risklere vurgu yaptı ve genel olarak ihtiyatlı duruşun korunması gerektiği yönünde sinyaller içerdi. Küresel bileşik P M I elli üç virgül yediden elli iki virgül dokuza gerileyerek ekonomik aktivitenin güç kaybettiğini gösterdi. A B D'de Cumhuriyetçi aday Trump'la Demokrat aday Biden arasındaki münazara piyasa tarafından beğenilmedi. Biden'ın yerine başka bir aday gösterilmesi ihtimali konuşulmaya başlandı. on yıl vadeli A B D tahvil faizi geçen hafta kapanışına göre geriledi. Fed'in Eylül'de faiz indirimi yapması ihtimaliyle yüzde dört virgül üç civarında seyrediyor. Önümüzdeki hafta Mayıs ayına dair sanayi üretim endeksi, işsizlik oranı, perakende satış hacim endeksi ve cari denge açıklanacak. Arındırılmamış sanayi üretim endeksinin yıldan yıla yüzde dört virgül iki yükselmesini bekliyoruz. Cari açığın yıldan yıla altı virgül iki milyar dolar gerileyerek bir virgül altı milyar dolar olmasını bekliyoruz.
Tahminimizin gerçekleşmesi halinde on iki aylık cari açık otuz bir buçuk milyar dolardan yirmi beş virgül üç milyar dolara inecek. Yurt dışındaysa Çin ve A B D'de enflasyon takip edilecek. Pazar günü Fransa'da parlamento seçiminin son turu yapılacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.